Gazimağusa Belediyesi iki bin dokuz yılından beridir sürdürdüğü kanalizasyon çalışmasında tamamlanan ve kontrolü yapılan bölgelerde asfaltlama işlemini başlattı. Çalışmaları yerinde inceleyen Gazimağusa Belediye Başkanı Oktay Kayalp, kanalizasyon çalışması nedeniyle bozulan yolların büyük çoğunluğunun asfaltlanmasının üç ayda tamamlanacağını ifade etti.
Şu an itibarıyla elli kilometrelik su hattı ve altmış dört kilometrenin üzerinde de kanalizasyon hattı yapılmış durumda Mağusa'da. Ee, kanalizasyon hatlarında kontrolleri yapılan, testleri geçen ve tamamlanan bölgelerin asfaltlama çalışmalarına şu anda başladık. Öncelikle karakol bölgesinden başlayarak e, Mağusa'nın bütününe yayacağız bu çalışmaları.
Kayalp, Türkiye Büyükelçiliği'nin Maraş bölgesindeki kanalizasyon altyapısı için bir milyon lira kaynak sağladığını, belediyenin de bunun üzerine kaynak koyarak bu bölgede dördüncü etap kanalizasyon çalışmalarının muhtemelen yerel seçimlerin ardından başlayacağını kaydetti.